Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu seferki video başlıkta gördüğünüz gibi Orbion'un. Baştan göstereyim isterseniz. Hassasiyetleri bunlar. Yani şimdilik şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Onun olduğuna inanmayan belki olur diye hızlı gösteriyorum. Videonun sonunda e, tek tek fotoğraflarıyla atacağım. Sizin ekran görüntüsü almanıza bile gerek yok. Bakarsınız kodları da yazacağım. Orbion yazmamış kodu. Şimdi bu videoda ben oynayacağım, siz test edeceksiniz. Yani ben iyi ya da kötü yorumlamayacağım. Siz söyleyeceksiniz iyiyse. altı x'ten başlayalım. Bu M dört altı x'te. dört x'e bakıyoruz. üç x. Bu arada şu an videoyu buraya kadar izleyenler bunu öğrenecek sadece. Tablet için mükemmel hassasiyetler. Telefon için o kadar iyi değil ama tablet için çok iyi hassasiyetler. M dördü göstermeye bile gerek yok. altı M yedi yüz. Bu arada M yedi yüz üç x'ti bu. altı değildi pardon. Şimdi altı oldu. Yani tam alıştığınız zaman oynanır. Baksana da atışı hiç kesmiyorum. Sezer'inkinde kesiyordum, bunda kesmedim. Çok uzatmaya gerek yok. Ş-, sadece şunu söyleyebilirim. Hareket halindeyken yani ideal. Yani hareket halindeyken adama dürbün açıp tararken sağ sol yaptığınız zaman şöyle hassasiyetler kaymıyor. İzle. Atıyorum bak sağ sol. Gördün mü? Çok ideal. dörtte de aynı şekilde bak. Yine ortaya buluyor. Bunun bu ayarı yani sır gibi bir şey ya. Sır gibi gerçekten. Bak şu noktaya atayım. Sağ sol. Bak sıkarken şunu yapacağım. İzleyin. Az önce yanlışlıkla elimle iki tane kaçırdım. Sadece gerisi hep ortada. Sağ sol yapıyorum. Gördünüz mü? Hepsi ortada. Bunu da videoyu buraya kadar izleyenler öğrenmiş oldu. O yüzden bir like atıp abone olursanız sevinirim. Video bu kadar olsun. Uzun olmaya gerek yok. Sonuna ekliyorum fotoğrafları.